Evet Emir, Ankara'dan müşterimiz için ben de Denizli bayimizdeydim bugün. Bir aracımız geldi. Kendisine detaylı fotoğraflar ileteceğiz. Gel bakalım. Şu göçükleri gör abi. Şuraları gördün değil mi? Bir de şurada bir göçüğümüz vardı. Ona da bakalım. Şurayı çek. Emir, bir de bu arabada enteresan bir şey. Sahibinin söylediği kimyasal sıçramış. Bak şuraları çek abi. Bütün her tarafta var zaten. Bir kimyasal ya da boya gelmiş. Bunları satıcıya ayrıca attınız mı dedim. Göndermedim dedi. Bu iş biraz tehlikeli. Sıkıntıya giriyor genelde biliyorsun böyle işler. Farlarımız solmuş. Şurada bir göçüğümüz var. Diğer taraflarda göçük yok. Emir, bir alıcımızı arayalım ekspert öncesi. Kusurları gösterelim kendisine. Ondan sonra ekspert alacağız. Esra Hanım, şimdi şurada bir boya atı var. Şurada bir göçükler var. En önemlisi bu taraflar. Bunları size söylemiş miydi bilmiyorum. Bak şuralarda bir kimyasal gibi, boya gibi. Sol çamurda az var. Kaputta, sağ çamurda çok var. Boya atılmamış. Boya atı, güneş yanı falan değil bu. Buraya direkt bir şeyler dökülmüş yukarıdan. Evet, alıcımız Esra Hanım'ı görüntülü arama yaptık. Kendisine bu kaputta olan şeyleri gösterdik. Boya atıklarını. Kendisi aracı almaktan vazgeçti. Bunlar satıcı tarafından söylememiş. Emir, şimdi ne oldu? Alıcımız mesela baştan ekspertiz yapsaydı direkt yedi bin lira, beş bin lira, belki de full paket isteyecekti. Daha yüksek rakamlar ekspertiz yapacaktı. Biz ekspertizden vazgeçtik. Kendisi gelseydi yol masrafı olacaktı. Ekstra zaman kaybı olacaktı. Bir de biliyorsun böyle şeylerin parayla ödenmez yani. Geldi gitti, moral bozuktu. Biz kendisi aracı çok cüzi bir rakamlara gösterdik. Aracı kendisi almaktan vazgeçti. Bu da bu şekilde olsun. Maalesef bu araçta kaldı. Kendinize iyi bakın. Daha fazla bilgiler için bizleri aramayı unutmayın. Kalın sağlıcakla Gezen Usta.